Yerleştirdik mi bu iş tamamdır. Artık bahtına neresi çıkarsa.
İyi, iyi, böylesi daha iyi. Hayırlısıyla şuradan bir tüyelim de.
Para tamamdır. O halde sana uğurlar ola. Hadi eyvallah.
Ne? Ne var? Sıkıldım kestim. Uzatırız yine. Ezel'den bir haber var mı?
Yo. Ne haber olacak?
E dedin ya Ömer'in intikamını alıyor diye. Düşmeyecek mi yani peşimize?
Hala anlamadın değil mi? O benim peşime düşemez. Ben onun peşine düşerim istersen. Sırası bir gelsin de.
Ne demek o? Kenan Birkan. Gittin mi? Nasıl biri?
Enteresan. Yumuşak, sıcak, neşeli. Böyle çocuk gibi bir adam.
Sevdin yani. Bir şey yapmayacaksın yani adama. Vazgeçtim. Kızım, yavrum, bak bu senin öyle içirip içirip de sarhoş edip paralarını çaldığın adamlara benzemez. Bak öyle şeyler duydum ki ben bu adamın hakkında. Bir anlarsa niyetini.
Anlayacak vakti olmayacak.
Eyşan'ım, yavrum, bir dinle babacığını. Bak biz bir Cengiz'in lafıyla düştük bu adamın peşine. Hani Ezel mezel diyordun? Ya Bahar'ı öldüren Kenan değilse?
O öldürdü.
Ha?
Kenan yaptı. O öldürdü kardeşimi. Hayvan herif. Sera diye bir de mezarlık dikmiş evinin ortasına. Harcadığı herkes için bir çiçek. Bahar'ımın da çiçeği var. Benim çiçeğime karşılık iki yaprak parçası. O yüzden babacığım, kızına son bir iyilik yapacaksın.
Neymiş o?
Bu mu yani? Harbiden görüşmeyecek miyiz bir daha? Ali abi. Oğlum şimdi ayak yapıyorsun Ömer döndü diye. Ama beni nasıl özleyeceğim bir bilsen. Ömer'den daha çok özleyeceksin ha. Yaz bir kenara. Ha Tefo, sen de ben yokken karar ver. Onunla mısın, bununla mısın? Şebek ettin hepimizi. Hadi konuşuruz kankalar. Hadi oğlum gitsenize. Su mu dökeceksiniz arkamdan?
Önümde engeller. Ne derdi Ramiz? Üstlerine yürürsen engeller büyür. Her engelin karşısında bir engelsin sen de. Çekilirsen engeller kalkar. İlle yüzleşeceksen en okkalı tokat yüze vurulan gerçektir.
Günaydın.
Günaydın. Dışarısı bir sıcak anlatamam.
Peki.
Aman serin bir yerde buluşalım diye aradım.
Buluşuyor muyuz ki?
Çok güzel bir yer biliyorum. Çok serin bir yer diyelim mi? Haydarpaşa Garı püfür püfür.
Nedir sizin bu trenlerle olayınız?
Gelin anlatayım.
Bir şey mi buldunuz?
Size bir hikaye anlatacağım. Aldırayım mı? Aldırmayayım. Siz Haydarpaşa motoruna binin. Üst katta dışarıda oturursanız mis. Tam ikide Haydarpaşa'da.
Haydarpaşa. Daha sakin bir yer mi seçseydik?
Bir tren garından daha sakin bir yer yoktur Eyşan. Herkesin ortasında kimse sizi rahatsız etmez. Ateş etsen duyulmaz. Gelecek misiniz?
Geleceğim.
Harika.
on üç otuz Beşiktaş iskelesine getir. Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine.